Emniyet İstihbarat Daire Başkanı'na basına veren o polisin adını biliyorum ben. Çünkü devlet kameralarına yakalanmış. Senin emrinde çalışan biri. Bayburt'taydı, aldın onu Ankara Emniyetine, Ankara Emniyetinden korumaya aldın. Sen açıkla yoksa ben açıklarım dedim. Ben açığım yok. Onun için cesaretim ve gücümü oradan alıyorum. Arkamda biri olduğu için değil. Siz birisinden iltimas geçmiyorsanız, birisinden ricada bulunmadıysanız, e, mali açıdan Maliye Bakanı beni incelete incelete bir hal oldu. Bir bok bulamıyor.
Efendim?
Affedersiniz, bir şey bulamıyor.
Evet. E...
Şimdi burada e, şunu söyleyeceğim. Başbakan'a iki bin dört yılında bu kayıtlıdır. on dokuz Mayıs'takinin duyum benimki doğru olabilir olmayabilir. Ama ortaya çıkan sonuç doğru. Çünkü göz nedeniyle bir insan on dokuz Mayıs'a e, her yere gidiyorsun. Meydanlara, mitinge gidiyorsun. on dokuz Mayıs'a gitmeyeceksin de mitinge gideceksin. on dokuz Mayıs bir tane var Türkiye'de. Miting her yerde var Sayın Başbakan. O zaman bana verilen bu iddia demek ki doğru. iki bin dörtte uçağın düşürülecek dedi. Devletin en önemli adamını çağırıp Başbakan yüzüne böyle bir ihbar geldi diye söylediği zaman bu devlet kayıtlarına girdiği için bu kadar emin konuşuyorum. Kendisine verilen cevap ne biliyor musunuz yetkililerce? Sayın Başbakan, uçak düşürmek teknik bir iştir. Gerçekten böyle bir ihbar varsa ne siz bilebilirdiniz ne biz bilebilirdik. Uçağınız düşürüldü. Size yalan söylemiş bunu kim söylüyorsa diyor. Başbakan da konuyu kapatıyor. iki bin dört yılı yıl. Şimdi Başbakanı korkuta korkuta teslim aldılar. Başbakanın arkasında cemaatin içinden birileri teslim aldı. Başbakan bir kum torbası. Hani vardır ya siperlerde kum torbaları. Başbakan kum torbasına döndü. Herkese kum torbasını gösteriyorlar. Kum torbasının arkada kumlu torbaları sakladığı ateş eden bir tüfek var.